Yerleştirdin mi?
Hayır. Evet arkadaşlar, bugün ee, Mount and Blade Warband benzeri bir oyun oynuyoruz. New game dedik. Yes. Evet.
Karakter seç.
Karakter seçilmiyor Atilla'cığım.
He. Kız var mı?
Oyun aç... Atilla yok.
İki yok.
Hangi imparatorlukta başlayalım? Ama niye şimdi yazılar silindi?
Ne bileyim. Ben ya sizi hızlı oynayabiliyorum.
Neredeyim? Evet. Lan! Niye Fransa'dayım?
Ben götürmüştüm.
Back. Ben şeye gidiyorum. Aa, Osmanlılar.
Abi.
Lan ben Fransız kalesine gitmeyeceğim ulan.
Nereye gideceğim?
Ana Fethiye.
Abi bayrak seçebiliyor muyuz?
Seçemiyoruz.
He, keşke seçebilseydik.
Fethiye go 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 go. Market. Armor, kostüm. Evet, şimdi göğüs zırhı seçiyoruz. Evet, bu zırh çok güzel. Bu zırh da güzel ama hiçbir zırh almayacağım. Ben altta çok sevdiğim bir zırh var. Bozkır zırhı.
Ne diyorsun?
Bunun için kim beş yüz lira verir? Botlardan bağlamalı bot. Benim her zaman listem bot aldım. Şimdi şimdi çok kötü bir şey oldu işte. Neyse satarız ya. Bunu ya da bunu alırım. Ama bunu alacağım.
Ama savaşma da var değil mi abi? Bunu herkes biliyor değil mi?
Kalkan alayım.
Hangisini istiyorsun demirler? Demirler şey yapıyor. Demirler hiç kırılmıyor.
Bu kalkan mı? Bu kalkan mı? Bu kalkan.
Evet, bu karkalıydı ben de.
Param yok.
Bu ne ya? O güzel karkal hiç kırılmaz. Değil mi abi? Değil mi abi?
Ya bekleyeyim. Envanter.
Tahtadan kırılır.
Take take.
Abi atının var mı?
Evet, botu satacağım.
Atımız yok. Abi tüccarına git, atımız yok.
Sell. Sell.
Bak tüccarına git, atımız yok.
Market. Horse stable. Otur. Küçük bir eşek alalım. Evet, param yok. Eşek almadan önce Osmanlı.
Swordman Türk.
Abi ya bıçaklı. Ne, abi neden bu herifi aldın? O herifi ben hiç sevmiyorum. Bir kere adam benimle konuştu.
Ankara. Go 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 go.
Pisliğin kökü dedi bir de.
Oo, Osman buradaymış.
Osman mı?
Ay, ay, hayır, atlı için param yok. Bu atlı okçuymuş bu. Aa, bunu çok seviyorum.
Aldın mı? Abi o düşmanı aldın mı?
Back back back. Osman'la konuşacağım.
Ben bunun gibi at alacağım ya.
Oo, Osman.
Ben bunun ben bunun gibi at alacağım ya.
Aa, Osman buradaymış. Osmanlı'nın kurucusu.
Benim bunun gibi at alacağım ya.
Kingdom varmış. Bunlar varmış. Osman'ı orduma alabiliyormuşum. yirmi bir kişiyle acaba alabilir miyim ya? Kale fethedebilir miyim? Bir Rus kalesine bakalım. Orta Hisar'a bak gidelim ya. Go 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 go. Mancınıklar. Evet, back.
Aldın mı mancınık?
Weapon neymiş? Axes. Baltalara bak. Ama ben ama ben at istiyorum ya. Macas neymiş?
Abi atımız yok, bu haksızlık değil mi?
O atlara bak.
Ben böyle atarmam, önünü görmezsin ki. Değil mi abi?
Ben ya bu atı alırım. Almam. Ben ya bu atı alırım ya da bu atı alırım.
Ben bu en çok bu atı seviyorum çünkü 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 yüz bin hızında gidiyor.
Bu atı mı? Hayır. Ben
O yüzden almak istiyorum.
yirmi üç kişi yok. Bu bizi haşat eder.
Bir, iki.
Bandislere git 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 para verir.
Bu gerizekalının teki.
Fight fight.
Bu adam gerizekalının teki. Bir kere ben indirmiştim bu oyunu, bana gerizekalının teki dedi.
Atilla sen İngilizce mi biliyorsun ya?
Onu dediğim.
Vallahi Atilla.
Savaşıyor musun?
Savaşıyorum.
Oley.
Ya poker ne ya? Evet. Kaça kaç?
Abi bakalım, abi bakalım artık. Abi bakalım düşmanlarımıza. Abi bakalım düşmanlarımıza.
Savaş. Yavaş gelin.
Böyle vuruyor. Böyle bari kalkan tutalım da. Oğlum böyle atlılar gidiyor lan. seksen beşe iki. iki onlar. Bir kişi kaldılar. Evet.
Öfke açız olsaydı bize daha hızlı olurduk değil mi abi?
Bunlar ve bunlar var. Exit. Victory dedi. Bir tane bot geldi. Forced Bandits go.
Ne go dedin?
Dur bir dakika, annemin telefonu mu çalıyor? Fight. Evet, inşallah benim bana bir yay düşer. Bana bir yay gelir, verirler inşallah. Bunlar bildiğin sermet kıdemli yayası oğlum. on altı kişiler. Şu atlılarımıza bak, Türk atlılarına.
Halatlar daha hızlı koşuyor değil mi?
Evet, inşallah bana bir at alacak kadar para düşer. Niye duruyorsunuz oğlum? Ha, bu atlı okçuymuş.
Adamlardan biri inşallah öl ölür de sen de ata binersin değil mi? Değil mi abi?
Kazanmışım.
Yuh, kaç para vermişler? Bak, bakarım.
Ha, bir tane yay vermişler. Botu da alırız, satarız ya.
Sonunda yay verdiler değil mi?
Fike. Fike. Ne kaç kalmış şarjı? on sekiz, tamam. Yeter bu bize.
Tanıştır. Roblox.
Atilla bir sus ya. Lan Roblox videosu sonra ya, bir hesap açabilirsem o da. Bandistlerden at gelmez biliyoruz arkadaşlar.
Yayımız nerede?
Bu oyun mobil.
Al sana yay. Verirler. Kaç kişiyiz lan? seksen üç. Onlar da on iki kişi. Ha daha takmadım onu Atilla. Yaya kaldım ya. Ha dur kalkan tutalım, onlar, onlar ok atar. Evet oyun işlemiyor. seksen üç versus dokuz.
İşliyormuş.
beş teker teker gidiyor lan. Lan develi Araplar.
Ne oldu? Kazandın mı? Kazandın mı? Oh!
Bakalım bu sefer ne verirler?
Harika
İnşallah at verirler. Güzel bir oyun. Erzak yetişti. Balta verdiler. Satarız lan biz bunları.
Evet hepsini al, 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 al. Alırız.
Balta da vermişler. Balta alsam mı?
Al.
İşlemiyor.
Abi çok kuvvet verirsin.
Ya Atilla sus. Kuvvet muvvet vermez balta. Çok ezim. First Bandit. Let's go. Fight. Infi in infi hitting. Infi hitting. Banditler arkadaşlar göçebeler demek. Şaka yapın, göçebe değiller. Ben zaten göçebeyim. Ve Osmanlı'ya kafa tutmak istemem.
Abi adı verdiler mi? A doğru ya.
Lan Russian Empire yanıt vermiyor. Bekle desek. Bu savaşçıkta böyle yapsak. Gerçi banditler ezik ya. Beni müttefikler alır, ganimetlerin üzerine konarım.
Ama satsak ne olur?
Hayır! Sus! Evet arkadaşlar ben vazgeçtim. Var ya ilk savaşanlardanım ben yani. En önde gidiyorum.
Kalkan tutalım. Şu ok gelmesin. Evet, atlılar tabi benden önce gitti. İki kişi mi ya onlar? Ezikler. Bir kişi de var, ben alsaydım. Bir kişi, onu da aldılar. Evet, aldılar. Hunter versus Bandit.
Ne verdiler bakarım ya.
Atilla sus.
Umarım at vermişlerdir.
Banditler yaya savaştığı için at mat vermezler. En fazla ok yay.
Hiçbir şey verdiler. Yani yani hiçbir şey vermediler değil mi? Ezikler. Ka- onların şeyi.
Ben orduma Osman'ı alacağım. Ankara'da.
Oy. Osman. Gitti.
Bu yay kalsın bari. Evet, aldım yay.
İki yayın var değil mi abi? Abi iki tane yayın var değil mi?
Fike fike.
Abi
Evet, ben bir kişi daha buldum Atilla. O kişiyle savaşacağım. Ya da çölde değil.
Bunlar babamın.
Evet şimdi. Evet.
Oh.
Bu videoyu atmak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Hem ben oynuyorum hem video çekiyorum. Neyse evet arkadaşlar, görüşürüz. Telefonu şarja takacağım.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın. Dişlerinizi iyi fırçalayın. Ellerinizi fırçayın. Fırçalayın. Ellerinizi yıkayın.